Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Miko var.
Merhaba Lina. Gel yarışalım da bir geçeyim seni.
Miko kafandaki ayak mı?
Ya bu oyun sapıttı ya Lina. Hadi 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 ben başladım yarışa.
Bu ne be? Aa, hadi başlıyoruz. Ben de garip binmişim ya.
Oo, beni geçtin Lina.
Hop. Arkadaşlar herkes şey gibi, sakat gibi bu oyunda. Fark ettiniz mi?
Hop Lina, düştük.
Düştü. Ben orayı yol sanmıştım Miko.
Bu yol nereye gider?
Aa, yine düştüm.
Hadi Lina hadi.
Ne yapıyorum ya? Hadi bakalım.
Hadi gel geç beni hadi. Göreyim seni.
Oo, bu ne ama kayıyor bu. Böyle de olmaz.
Lina yoksa bilmiyor musun oynamayı Lina?
Oynamayı bilmemek değil de ayıp olmasın diye seni geçmiyorum Miko.
Hadi bakalım.
Hop. Sakat gibiyim ya.
Aa, neredesin Lina?
Miko sen neredesin? Göremiyorum seni ya.
Oha sen baya neredesin? Aa bak bakayım yanından kim geçiyor.
O Miko ya.
<laughs>
Seni beklemiştim oysa ki. Ama gerçekten sakat mısın?
Aa kırmızı şeylere değmeyeceksin Lina ona göre.
Neden?
Ölüyorsun.
Nasıl?
İleride. Daha sende yok o bölüm. Aa ben geçemiyorum.
Of. Aa, öldüm.
Bunlardan bahsetmiştim.
Neredesin?
Hemen önündeyim Lina.
Hop. Geçtim seni. Miko ben varken geçebileceğini mi sanıyorsun ha?
Lina gerçek hayatta bisiklet kullanıyor musun?
Evet.
Gerçek hayatta da böyle kötü mü sürüyorsun peki?
Aa. <laughs> Öldüm arkadaşlar. Ama sen benim gerimdeydin bu arada. Bak şu anda. Gördün mü? Ne oldu Miko?
Aa, dur bak şimdi nasıl geçiyorum buradan.
Ha?
Yes.
Oo! Burası çok zor ama.
Hiç de zor değil, ben çok kolay geçtim.
2, 3. Arkadaşlar şimdi. Of, çok iyi geçtim.
Vay, bravo Lina.
Evet arkadaşlar, Miko düşmüş galiba. Miko niye bisikletinde değilsin?
Yo. Yok gözükmüyorum ben sende.
Oha arkadaşlar, ben gerçekten sakat gibi görünüyorum. Miko hiç görünmüyor mesela. <laughs> Fark ettiniz mi?
Aa, Lina nerelerdesin?
Miko sen gerçekten yoksun şu an, biliyor musun? Bisikletin kendi kendine gidiyormuş gibi.
Bende de sen görünmüyorsun.
Oo. Demek ki oyunun bir özelliği bu. Ay düşüyordum. Arkadaşlar düşüyordum, gördünüz mü? Kırmızılara değmiyoruz herhalde. Evet, sakat gibi de olsak yapıyoruz bu sporu. Hoppacı.
Lina senden öndeyim. Buraları çok zor Lina, dikkat et.
Hoppacı. Neredesin sen?
Bak buralardayım.
Orayı geçtim Miko ben.
Geçtin mi? Oha Lina.
Evet Miko, ben bayağı öndeyim.
Ben seni noob sanıyordum da sen pro çıktın bayağı bu oyunda.
Of vallahi bayağı iyiyim ya.
Abilere selam, çatışmaya devam. Miko.
Çok kekosun Lina.
<laughs> Düştüm. Miko ben oraları geçeli çok oldu biliyor musun? Senin olduğun yer.
Sen giderken ben dönüyordum Lina.
Sen düşerken yükseklerden Miko'lara. Miko bak burası çok zor.
Hop.
O kırmızılara çarpmamaya çalışıyorsun.
Ay.
Bu oyunu kim yaptı acaba? Bacakları kafadan çıkarmak kimin fikriydi acaba? Çok merak ettim. Evet arkadaşlar birazcık yavaş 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 bekliyorum.
Ben çok hızlıyım Lina.
Hoppala.
Hey.
Geçtim.
Lina görüyorum seni, önümdesin.
Hop gerçekten mi?
Peki Lina hiç gerçek hayatta bisikletten düştün mü?
Allah. Gerçek hayatta bir kere bisikletten düştüm, hem de bayır aşağı kendimi atmıştım arkadaşlar. Ana yola çıkmamak için. Miko sen benim önümdesin şu an ve seni görüyorum. İlk defa şeydesin. Ay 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 aşağıya düştüm Miko. Evet arkadaşlar. Geçtim. Miko neredesin Miko?
Hadi Lina artık beklemeyeceğim seni.
Miko ben sende görünüyor muyum?
Görünmüyorsun.
Sen de bende görünmüyorsun ya.
Ya önemli olan görünmen değil, bölümü tamamlaman.
Ha şu an göründün. Miko sen öldükçe görünüyorsun biliyor musun?
Yes, diğer checkpoint'teyim.
Şu an ben geçemedim yine. Arkadaşlar ya gerçekten haksızlık. Evet arkadaşlar geçtim.
Gel ileride bekliyorum seni.
Miko neredesin?
Vay bravo.
Hop geçtim.
Hadi o zaman hızlı.
Hadi bakalım. Oo, öldük. Buradaki kırmızı şeyleri çarpmamamız gerekiyormuş yine. Ama beni ezdi. Evet arkadaşlar. Hop geçtim yine. Hop. Miko neredesin? Ama benim oyunum kasıyor ya.
Sen.
Evet arkadaşlar geçtim yine. Şimdi ölebilirim galiba ama. Hop. Atladık. Miko ne haber Miko?
Oo Lina hızlandın.
Aa, ezdi beni.
İşte o yüzden dikkatli gitmen gerekiyor.
İşte o yüzden hızlanmamam gerekiyormuş. Hop.
Haydi Lina, daha zor bölümler bizi bekliyor.
Çok dikkatliyim. Ben aşağıya uçtum. Sen uçtun mu hiç? Miko sen nesin ya?
Ben oynamayı biliyorum Lina.
Seni olimpiyatlara mı yollasak? Bisiklet olimpiyatlarına. <laughs> Ay Allah'ım kafayı yiyeceğim. Gerçek hayatta çok seviyor musun bisiklet sürmeyi Miko?
Ben bisiklet turnuvalarında hep birinci olmuşumdur.
Hadi be.
Evet.
Çok inandırıcı gelmedi ama.
Benim altından bisikletim var hediye.
Altından.
Evet, Gençlik Spor Bakanlığı verdi.
Allah Allah. Gençlik Spor Bakanlığı altından bisiklet veriyor muymuş?
Aynen. Bisiklet yarışında ikinci olmuştum.
İkinci olanlara da mı altından veriyorlar?
Birinci olana başka bir şey veriyorlar.
Ne veriyorlar?
Söyletme beni şimdi Lina.
<laughs> <laughs> Miko yine sallıyorsun ha. Yine modunda Miko arkadaşlar.
Ben sonlara geldim artık Lina.
Ben gerçekten ölmekten... Sen nereye sona geldin? Daha çok var.
Sen tam bir noobs gibi oynuyorsun bence Lina. Sen bırakman lazım bu tarz oyunları.
Miko sen...
Daha çok <laughs> Brookhaven'da bir günüm nasıl geçti videoları yapmazsın.
Miko'yu linçler misiniz arkadaşlar? Derken de düştüm. Yüzde kaç oldu? Yüzde daha 33'teyiz. Arkadaşlar.
Diyorsan ben yapıştırıyorum yine önden. İleride görüşürüz.
Hayır Miko, şaka yaptım. Miko neredesin sen?
Ben seninle oynamıyorum Lina, ben ilerlettim kendime.
Miko beni beklemek zorundaydın.
Seni beklemeyeceğim Lina, sürekli ölüyorsun, böyle oyun oynanmaz.
Oynamıyorum ben arkadaşlar.
Çık o zaman, bay bay.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir daha da Miko ile oyun oynamayacağım.
Yallah.
Abone olmayı unutmayın. Miko'yu da girip linçleyin arkadaşlar. Yorumlarda Miko sen beceriksizsin yazın.